Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir video çekemiyorduk sizlere. Öncelikle onun için özür dileriz. Çünkü çok fazla uğraşımız vardı. Aşırı derecede yoğunduk. Bir takım yurt dışı planlarımız var. Hepsi üst üste gelince bir süre videolara ara vermek zorunda kaldık. Ama şimdi yeniden geliyoruz. Kadınlar için kalça challenge'ı, erkekler için de üst vücut geliştirme challenge'ı yapacağız. Bugün kalça challenge'ını başlatıyoruz arkadaşlar. En basit şekilde başlayıp yine yavaş yavaş yukarıya doğru çıkacağız. Kalçasını şekillendirmek, güçlendirmek isteyenler bu hareketleri verdiğimiz tekrarlarda, verdiğimiz dinlenme sürelerinde yapması gerekiyor. Hazırsanız antrenmana başlayalım. Evet, birinci harekette yerdeyiz arkadaşlar. Ayakları yere koyuyorsunuz, ters V yapıyorsunuz. Kürek kemikleri yerde, kollar yerde. Hafif parmak uçlarınızı yukarıya kaldırın ve kalçayı yukarı doğru ittiriyorsunuz. yirmi tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şimdi hemen ayağa kalktık. üç hareketi arka arkaya yapacağız. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Ellerimiz önde. on beş tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Elleri ne kadar on, önde tutarsanız dokuz, o kadar omurganızı düz tutarsınız. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi yine squat pozisyonu gibi oturdunuz ve yana doğru yürüyorsunuz. beş adım sağa, son Ve beş adım sola. bir, iki, üç, dört, beş. Sağ. bir, iki, üç, dört, beş. Sola. bir, iki, üç, dört, beş. Son. bir, iki, üç, dört, beş. Sola gidiyoruz, bitiyor. bir, iki, üç, dört ve son. beş. Ne yapıyoruz? bir dakika dinleniyoruz. bir dakika dinlendikten sonra bu hareketleri iki set daha ne yapacağız? Devam ettireceğiz. Birinci harekette bacağınızın arkasını ve kalçanızı hissedeceksiniz. İkinci harekette bacağınızın üstünü ve yine kalçanızı hissedeceksiniz. Üçüncü harekette de yana yürürken kalçanızın yan kısımlarını ve yine hafif bacağınızın üstünü hissedeceksiniz. Olabildiğince dikkatli şekilde yapmaya çalışın. Dediğim gibi her challenge'da bir ufak ufak tempomuzu arttırıp bazı hareketleri değiştirip bazı hareketlerle yola devam edeceğiz. Son on beş saniye. on beş saniye sonra yeni sete başlayacağız. O yüzden pozisyon alıyorsunuz. Hafif parmak uçları yukarıda. üç, iki, bir ve bizde. bir, iki, üç. Kalçayı mutlaka yukarıda sıkıyorsun. dört, beş. Kürek kemikleri hep yerde. altı. Dokundurduğun an çek. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ne yapıyoruz? Ayağa kalktık. Bu sefer yandan göstereceğim. Elleri uzattık ve bir. Ayaklar omuz genişliğinde açık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi ne yapıyoruz? Yana doğru yürüyeceğiz. Hazır. Kalça geride. Sırt düz. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer taraf. bir. Dizler hep yanda. iki. Parmak uçlarıyla aynı hizada. üç, dört, beş. bir, iki, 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 üç, dört ve beş. Şimdi bir dakika ne yapıyoruz? Rest veriyoruz. Bir dakika sonra yeniden kaldığımız yerden antrenmana ne yapacağız? Devam edeceğiz. Bacaklarınız ilk sete göre biraz daha fazla yanmıştır. Ama dediğim gibi olabildiğince sabırlı olun. Sıfırdan başlayan, hiçbir şey yapmamış bir insana göre hazırladık programı. Eğer sizi pek zorlamıyorsa yana yürürken lastik, squat yaparken dumbbell, hip thrust yaparken de e, karnınızın üzerine bir ağırlık ne yapabilirsiniz? Yerleştirebilirsiniz. Kendiniz için bir kademe daha zorlaştırabilirsiniz. Ama her videoda bir kademe daha ileriye gitmeye çalışacağız. Hazırsanız son sete giriş yapıyoruz. Pozisyon aldın. Parmak uçlarını kaldırdın. Bizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Süper. Şimdi ne yapıyoruz? Squat yapacağız. Eller önde. Bizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Son hareketimiz, ne yapıyoruz? Yana doğru yürüyeceğiz. Kalça geride, dizler pozisyonunu aldı. bir, iki, üç, dört, beş. Ayaklarımı hiçbir zaman tam kapatmıyorum. Hep biraz mesafe bırakıyorum. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Sona gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu tarafa bir, iki, üç, dört ve son. beş. Evet. Bugünün antrenmanı tamamlandı. Bir set daha yapmak isteyen tabii ki de bir set ekstradan ne yapabilir? Yapabilir. İlk gün kalça challenge antrenmanını tamamlamış olduk. Dediğim gibi her gün kademe kademe arttıracağız. Yeni başlayanlar için ve günlük spor yapanlar için tam böyle orta seviyede bir antrenman yazmaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi, videoyu beğenmeyi ve isteğiniz olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.